Evet arkadaşlar, bugün yıllardır profesyonel olarak oynadığım bir oyun olan Rumble Stars'ta son girdiği maçlardan birini size göstermek istiyorum. Şu sıralar yeni bir YouTube kanalı açma kararı almıştım. Ayrıca bu benim ilk YouTube kanalım değil. Neyse, yani bu bilgiler zaten çok da önemli değil, işinize yaramayacak. Hemen göstereyim maçı. Yani maç şu, adamın oynadığı dizilişe bir bakınca yani anlayabiliyorsunuz bu oyunu oynayanlar. Neyse bir izleyelim. Bak, ilk gol değil bir kere bu. Yani orada çok kötü şutlar çekti nişancı ama ileride bu maçı bize kazandıracak kartlardan birisi. Evet, ilk golü biz yiyoruz diye hatırlıyorum. Ama burada yemiyoruz golü. Adam maymun attığında yiyorduk galiba. Yok, o zaman da değil. Şimdi kurt onu atarken adam megabot atıyor. Burada yemiştik, evet. Megabot bu arada ne? Şimdi Clash Royale'e çok benzeyen bir oyun. Eğer yani şu anda gördüğünüz üzere zaten belli oluyor. Çok benziyor Clash Royale ama yani fiziğe dayalı ve futbolla işte alakası olan hali. Fakat bu abimiz işte Clash Royale'deki iksir golemi ile aynı özelliklere sahip olan Megabot'u kullanıyor. Megabot'la beraber milyar tane OE kartı aynı desteğe koymuş. Yani ama skoru hemen 1-1'e eşitliyoruz. Adam çit attı. Orada son anda şey yaptık, engelledik. Buradan zaten atması imkansız gibi bir şey yani. Benim oradan attığım tek bir tane gol var. Onda da kaleciyi çekmiştim. Yani oyunda destansı gol demişti o gole. Oyuna hala güncelleme gelmeye devam etse belki yılın golü falan seçilirdi. İşte bak, <laughs> burası çok güzel bir yer. Birbirleriyle paslaşıyorlar tüm maç burada. Orada bak panter atıyorum, panter atmıyor ama golü. Bak domates gol atıyor. Yani orayı birazdan tam olarak detaylı bir şekilde gösteririm. Domates gol atıyor.
Ondan sonra buraya bir tane geyik atıyoruz. Ve bir tane keskin nişancı kurt. Kurt oraya geliyor. Geyik ona paslıyor. Adamın artık şeyi iksiri pardon enerjisi çok az olunca hiç müdahale edemiyor. Maçı böyle kaybediyor. Yani böyle OE destesi olan bir adamdan hiçbir şey beklemene gerek yok. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.